Üçgende alandan bir sorumuz var. Sorumuz şöyle. Alanları birbirine eşit olan beş tane üçgen varmış. Bunları bize verdi aşağıda. Yeşil üçgenin sağ tarafı dokuz, pembe üçgenin on birimlik uzunluğu var. Aşağıda doksan derece var. X istiyor. Arkadaşlar geldim, dedim ki bu alanlar birbirine eşit, yazalım üzerine. Peki bunları yazdım. Şimdi en büyük şekle bakarsan aslında karşına şöyle bir şey çıkacak bak. Bu taraf üç A, sol taraf iki A. Zeminde dokuz var. O zaman dersin ki üç A'da dokuz oluyorsa iki A'da sol taraf altı olur. doksan derecenin sol tarafı altıymış. Peki soldaki büyük dik üçgene bakarsan altı, sekiz, on üçgeni olur. Yüksekliğimiz sekiz çıktı. Sağdaki büyük dik üçgene bakarsan burada sekiz var, burada dokuz var, burada x var. Ne yapacağım? Pisagor yapacağım. X'in karesi eşittir sekizin karesi artı dokuzun karesi diyeceğim. altmış dört geldi. Bir de seksen bir geldi. Kaç yaptı? yüz kırk beş. X'in karesi yüz kırk beş. X nedir? Kök yüz kırk beştir.